Sizler için 5. Sınıf Beceri Temelli Testler Kitabı Matematik Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları'nı hazırladık. 5. Sınıf Beceri Temelli Testler Kitabı Matematik Cevapları. Yeni eğitim öğretim yılı ile birlikte Milli Eğitim Bakanlığımızda okullarımıza 300 milyon yardımcı kaynak gönderildi. Kaynak kitaplarımız ise çalışma kitapları, beceri temelli testler kitabı, çalışma soruları, kazanım kavram testleri şeklinde hazırlandı. 5. Sınıf Beceri Temelli Testler Kitabı matematik içerisinde yer alacak olan sorular ve testler ise kıymetli öğretmenlerimiz tarafından öğrencilerin düzeyine uygun bir şekilde hazırlandı. 5. Sınıf Beceri Temelli Testler Kitabı Matematik Cevap Anahtarı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları 2022 2023 sayfa ve ünite olarak çözümlerini yanıtları sizler için aşağıda sunduk. 5. Sınıf Beceri Temelli Testler Kitabı Matematik sayfa 1. ünite, 2. ünite, 3. ünite, 4. ünite, 5. ünite, 6. ünite ve diğer sayfaların çözümlerine buradan ulaşabilirsiniz. 5. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Beceri Temelli Testler Kitabı Matematik Cevapları ile çözümleri Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Beceri Temelli Testler Kitabı 5. Sınıf çözümleri tablosu aşağıdadır. Değerli öğrencilerimiz 5. Sınıf Beceri Temelli Testler Kitabı Matematik Soru Çözümleri 2022-2023'e girdiklerinde soruların tek tek çözüldüğünü görecek ve bu şekilde yapamadıkları soruların da cevaplarına ulaşabilecekler. Kıymetli talebelerimiz eğitim öğretim yaşamlarında vereceğimiz her türlü destek ve katkı için bizler kendimizi şimdiden mutlu hissediyoruz. Sizlere sitemizden takip edeceğiniz 5. Sınıf Beceri Temelli Testler Kitabı matematik çözümleri yaparken başarılar diliyor, ailemizin üyesi olduğunuz için sizleri sevgiyle kucaklıyoruz. 5. Sınıf Matematik Beceri Temelli Testler 1. Ünite Cevapları. 5. Sınıf Matematik Beceri Temelli Testler 2. Ünite Cevapları. 5. Sınıf Matematik Beceri Temelli Testler 3. Ünite Cevapları. 5. Sınıf Matematik Beceri Temelli Testler 4. Ünite Cevapları. 5. Sınıf Matematik Beceri Temelli Testler 5. Ünite Cevapları. 5. Sınıf Matematik Beceri Temelli Testler 6. Ünite Cevapları. 5. Sınıf Beceri Temelli Testler Kitabı Matematik Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları 2022-2023 hakkında ve yapılmasını istediğiniz sayfalar için aşağıdan yorumlarınızı hemen paylaşabilirsiniz.